Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hasan Akif Çalışır. Bugün sizlerle gençlikten yaşlılığa doğru oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu daha önce duyanlarınız vardır illaki ya da oynayanlarınız. Burada arkadaşlar böyle şeyler var. Merdivenler, parkurlar var arkadaşlar. Ben ilk olarak şu merdivenden başlayacağım ama oraya gidince bir rabbit çekeceğim arkadaşlar. Çünkü yüz sekiz yaşında bunu yapmak biraz zor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yakında P U B G çekeceğim İnşallah. Hemen rabbitimizi burada çekelim. Aa. Evet, hemen üç yaşına basmadan, on yaşına basmadan oraya gidelim. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başladık çıkmaya. Otomatik zıplıyor. yirmi yaşında olduğumuz için çok hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar düştüm, dengem bozuldu. Arkadaşlar biraz e, daha yaşlanmadan hemen devam edelim. Arkadaşlar düştüm bilerek. E, evet hemen devam ediyoruz. Yaş elli bir oldu, biz hala bitiremedik. Evet. Hemen başlıyoruz merdivenle çıkmaya. Arkadaşlar yeni görüntümü beğendiniz mi? Bence güzel oldu. Evet, çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. yetmiş yaşındayız. Einstein olacağız birazdan. <laughs> Kafamız Einstein gibi olacak. Evet, gördüğünüz gibi gittikçe yaşım azalıyor, e, çoğalıyor. Evet, Einstein olduk. Saçımız iyice çoğaldı. Bembeyaz. seksen altı olduk. Her saniye artıyor arkadaşlar bu. Saçlarımız döküldü. doksan yaşındayız.
Arkadaşlar her an düşebilirim çünkü merdiven çok yakınımdan geliyor. Şu an direkt bastığım yer gidiyor ve çıktık. Bir galibiyet topla diyoruz. Ve topladık arkadaşlar. Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Şimdi şu Squid Game tarzı şeyi oynayalım. Zor. Evet, tekerlekli sandalyeyle oraya çıkıyoruz. yüz yirmi dört yaşındayız arkadaşlar. Ah düştüm. Ah. Düştüm arkadaşlar. Hemen geri çıkalım. Yavrum biraz yardım eder misiniz? yüz otuz, yüz kırk yaşındayım yavrum. Yavrum. üç yüz yaşında nasıl yürüyebiliyorlar arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ilk burası. İkinci burası. Yine düştük. Arkadaşlar kafamız ilginç bir şekil aldı yüz elli altı yaşında. Şunu da oynayalım. Yavaş gittiğimiz için iyi uğraşırız. Ha, on beş kazanç diyor. Bizim kaç var? Hemen Leopard diye bakalım. Bizimki biraz geride. Arkadaşlar kafamız nasıl bir şey gözüküyor. Çok ilginç gözüküyor. Adam üç yüz altı yaşında burayı yapmaya çalışıyor. Helal olsun. Ben de yüz seksen üç yaşındayım. Bakalım yapabilecek miyim? Zıplamamız düşük çünkü arkadaşlar. Evet, yüz doksan yaşıma bastım. Yakında at kafa gibi bir şey olacağım herhalde arkadaşlar. iki yüz yaşında var mıdır kimse acaba? Evet. Baksanıza. Bu nasıl bir şey? Geçtim burayı. Of. Ben burayı nasıl geçeceğim? Beni gören canavar sanıyor. Ah düştüm işte. otuz wins istiyor oraya arkadaşlar. iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz yaşındayım arkadaşlar.
Şu an zıplayamıyorum neredeyse. Gençliğim. Dırırı. Arkadaşlar, oyuna Bismillah diyerek başlamadığımız için öldük. Bu arada Bismillah her hayrın başıdır arkadaşlar. Bunu unutmamamız gerek. iki yüz yetmiş sekiz yaşında öyle bir şey oluyoruz. Butona bas diyor. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Evet, iki yüz elli bir yaşında tekerlekli sandalyemiz gitti. Adam bin dokuz yüz elli iki, elli üç yaşında. Bruh diyor arkadaşlar bastığımızda. Bunu yapınca oradan wins veriyor arkadaşlar. Ben iki yüz altmış sekiz yaşına bastım. Böyle gözüküyorsunuz. Buraya basmaya devam ediyoruz. Müziği kapatalım mı, açık mı dursun? Evet, bin dokuz yüz iki yüz seksen iki yaşındayım arkadaşlar. İyice, e, yaşlandım. Ama neden yaşlanınca tekerlekli sandalyeden kalktım onu anlamadım ben. Daha da böyle başka bir şey olması gerekirken ayaklandım, nasıl olduysa. Evet, sekiz yaşında bir çocuk var. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldum üç yüz yaşında. Ne kadar tıklama kaldı? üç yüz on altı kaldı. Arkadaşlar tıklamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar nasılsınız? Yoruma yazmayı unutmayın. dört yüz yaşında nasıl bir şey olacağımı merak ediyorum. Evet, kaç tıklama kaldı? iki yüz, yüz doksanlara geldim arkadaşlar. Adam iki bin yedi yaşında Thor gibi oldu. Thor büyük, çok yaşayabilen bir şey ya. Oyun filminde. Evet arkadaşlar, basmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, basıyoruz. Bitmek üzere. yirmi, yirmi, on beş, on iki, on. Evet, bitti. beş galibiyet topladık. Evet, üç yüz altmış sekiz yaşındayız. Rabbit çekelim bir tane. doksan yaşında Rabbit çektik. Küçücüğüz. Şu an şunun içine de girsek kimse bizi görmez. Arkadaşlar şu parkuru bitireyim on yaşında. Sonra da bitirelim. Evet arkadaşlar, erken düştük. Bir daha deneyelim. Evet arkadaşlar, otuz yaşımıza girdik. Arkadaşlar düşüyorum. Bu sefer başaracağım. Hep burada takılıyorum. Evet, geçtim. Burayı da geçtim. Burayı da, burayı da geçtik ve çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi burayı geçeceğiz. Ah, düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugün sizlere gittikçe yaşlanma oyunu gösterdim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.